Merhabalar sevgili arkadaşlar, özellikle de erkek arkadaşlar, çünkü bu video onları ilgilendiriyor. Biz üniversitedeyken bir arkadaşa Çanakkale'ye askerliğe çıkmıştı. Hiç unutmuyorum, epey gülmüştük o zaman. Daha sonrasında tabii ki iptal edildi öğrenci olduğu için ama belli bir süreliğine de olsa bir adrenalin patlaması yaşamıştı. Benim sizlere tavsiyem kendi e-devletin üzerinden bu kontrolleri yapın. Nasıl yapılacağını şimdi anlatacağım. Çünkü maalesef Türkiye'de başkalarının yaptığı hataların cezasını siz ödersiniz. Ben de bunu yaşadım bizzat. 8 yıl atanamadım bu yüzden. Ayrı bir hikaye, onu sonra anlatırım. E-Devlet'ine girdin, asker yazdın. Şu en üstteki askerlik durum belgesi sorgulamaya tıkladın. Sonra burası çıktı karşına. Bu alta doğru kaydırıyorsun bunu. Sonra en altta yukarıdaki bilgilendirme okudum, anladım, kabul ettim. Mavi tik yapıyorsun ve sorgula diyorsun. Karşına bu belge çıkıyor. Barkod numaralı bu belge. Evet, bu benim belgem. Askerliğimi yaptığım için ben de yaptı yazıyor. Sizde işte tecil edilmiştir şu şu tarihe kadar diye yazacaktır. Bu kontrolleri yapmanızı tavsiye ediyorum. Hatta yani sırf bu değil, bütün işlemlerde, bütün aklınıza gelebilecek her şeyde kontrolleri kendiniz yapın mutlaka. İşte memur yapmıştır, öğrenci işlerindeki abla yapmıştır, işte falanca kişi yapmıştır. Bakın, gözünüzle görün, ondan sonra işinizi her zaman için sağlam alın. Diyorum ya, burası Türkiye, başkalarının hatasını siz çekebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.